Burada tuzumuz sıvı olarak yerin 1300 metre altından kaynayıp kaya tuzlarını eriterek dağların eteklerinden kaynayıp çıkmaktadır. Burada gördüğünüz gibi havuzlarımıza bunu alıp doğal güneş ortamında kristalleştirerek tuz haline getirmekteyiz. Daha sonra içeride, fabrikanın içerisinde nem alma, eleme işlemleri, ondan sonra da paketleme işlemleri yapılmaktadır. Hiçbir kimyasal madde kullanılmamaktadır. Mineral bakımından oldukça zengindir. Bölgenin kırmızı verimli topraklarından minerallere toplayarak çıktığı için hani vücudun tüm mineral ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Magnezyum bakımından, potasyum bakımından, fosfor bakımından, iyot, potasyum, yani 84 minerali fazlasıyla barındırmaktadır. İtalya'da şu anda da İtalya'da lezzet etiketi aldı, ödül aldı. Kızımla birlikte sırt sırta verip çalışıyoruz. Bundan güzel bir şey olamaz yani. İhracat yapıyoruz. Tuzlarımız beğeniliyor.
Biz de burayı ilk keşfettiğimizde bu kadar değerli ve bu kadar kıymetli bir tuzla olduğunu bilmiyorduk aslında. Ama babamla beraber araştırdığımızda analiz sonuçlarının dünya standartlarının üstünde bir tuz olduğunu gösterdi bize. Nasıl halkımızla buluşturabiliriz ve bu değeri halkımıza nasıl katabiliriz diye düşündük ve bu tuzlayı markalaştırma yoluna gittik. Doğallığına o kadar inandığımız bir tuz üretiyoruz ki herkes bu doğallığı görsün istedik ve üretimine başlar başlamaz tuzumuza coğrafi işaret tescili aldık. Şu anda da durmuyoruz. Tescillerimize devam etmek istiyoruz ve coğrafi işaret tescilimizi Avrupa standartlarına taşıyoruz. Şu an o da onay sürecinde, yakın zamanda Avrupa Birliği'nden de coğrafi işaretimizi alacağız. Katı tuzumuzun yanı sıra sıvı tuzumuz da var. Bulaşık makinesi tuzumuz var, banyo tuzumuz var, baharatlı tuzlarımız var. Her geçen gün ürün gamımızı da arttırmayı hedefliyoruz.
Yurt dışında da yayılma sürecimiz devam ediyor. Amerika'da satışımız var şu anda. Almanya'da oranın yine ulusal zincirlerinden bir markete girdik. Avrupa'da birçok ülkede varız. Bu seneki hedefimiz de Rusya'da daha fazla satış noktasına ulaşmak. Aynı zamanda Dubai, Katar gibi Orta Doğu ülkelerinde daha fazla satış yapmayı düşünüyoruz. Bu işe ilk başladığım zaman babam bana bir şey söylemişti. Ondan çok etkilenmiştim. Hala da onun etkisini yaşıyorum kendimde. Ben artık ülkem için üretim yapmak istiyorum. Ülkeme katkı değerim olsun istiyorum demişti bana. Ondan gerçekten çok etkilendim ve dedim ki bu ülkenin bir vatandaşıysak evet bu ülkemize bir faydamız olması gerekiyor. Babam da o cümlesi bana geçti. Aynı hedefle ilerlediğimiz için şu an beraber çok güzel çalışabiliyoruz zaten. Ben beraber çalışmaktan ve ülkemizin ekonomisine katkı sağlamaktan inanılmaz gururluyum.